Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu yine rainbow'lar. Gerçekten çok güzel, çok özel canlılar. Yavrulamaktan asla vazgeçmiyorlar. Her fırsatta, her akvaryum değişiminde, her şartta yavrulayabiliyorlar. Birazdan da göreceksiniz. Özellikle meleklerin bile olduğu akvaryumda yüzlerce yavru koruyabildiler birkaç gün. Gerçekten şaşkınım. Melek, bakın sağ tarafta yine <laughs> biraz melek sıkıştırıyorlar. Orta Amerikan falan olmalarına rağmen daha ama uysallar, küçüklerde. Şimdi iki akvaryumda neler olduğunu size göstereceğim. Sonrasında planlardan bahsedeceğim. Önce soldaki akvaryumla başlayalım. Evet, bu güzel görüntü. Gerçekten çok güzel bir görüntü. <laughs> YouTube'da falan böyle yavru videoları, hatta böyle fotoğraflar bile görüldüğünde çok etkileyici olabiliyor. Bana da denk geldi. Çok mutluyum böyle bir şey olduğu için. Yavruları önde topluyorlar. Yandaki akvaryumda görüyorlar balıkları falan. Oradakilerle kavga ediyorlar. Gördüğünüz gibi yani 100 belki 200 yavru vardır. Muhtemelen fazla bile olabilir. Bir çift buradalar. Buraya yumurtladılar. Diğer balıkları diğer tarafa alınca bunları yavrulattım. Meleklerde de yumurtlama durumu olmuştu. Geçenlerde bir video görmüştünüz. Yine rainbow'lar yumurtlamıştı ama yediler. O yavruları yediler. O yüzden biraz yavru alma, yavruları ayırma yoluna da gidiyorum. Gerçi balıklar başta yer, bir defa yer, iki defa yer. Sonra anne babalığı öğrenir gibi bir durum vardır. Özellikle bu meleklerde, diskuslarda gözlemlenen ve bilinen bir şeydir bildiğim kadarıyla. Burada da galiba biraz öyle oldu. Yavrular biraz uzun süredir, bir 3 gündür, 4 gündür rahat böyle bu sayıyı koruyorlar. Bu akvaryumda da ne var? L144 var, bir de Otocinclus var, katil salyangoz var. Başka bir balık yok. Bunlar da yavru için tehdit değiller. Bitki var. Vitasent dere kumu var. Ama şöyle bir şey planlıyorum. Bu çifti de gördüğünüz gibi yandaki akvaryumla ciddi bir savaş halindeler. Oradaki dişi geldi. Yandaki akvaryumdaki dişi şöyle çevireyim. Onu biraz kovaladılar. <laughs> Evet, şunu düşünüyorum. Bu akvaryumda sadece yavruları olsun. Diğer akvaryumdaki yavruları da zaten onları aldım oradan. Anne baba çok strese girmesin diye sadece birkaç yavru bıraktım. Onları alıp hepsini bu akvaryumda toplamayı düşünüyorum. Yavrular burada belli bir boya gelsin ya da küçük bir yavru tankı gibi bir şey ayarlama düşüncem de var. Evet, burada durum böyle. Sazlar, bitkiler. Bu arada arkadaki Pipo filtreyi de, dış filtre çekim hortumunu da görüyorsunuz. Sol arkada biraz flu ama bu arada annenin rengi de çok güzel. <laughs> Çok severim. Bu apistolarda görünen bir görüntüdür genelde. Bunlarda da çok güzel oldu. Dişi, soldaki dişi gövdeyi nasıl karartmış görüyorsunuz. Dış filtre çekim hortumunun ucunda da yavruları çekmemesi için sünger takılı. Onu da görüyorsunuz. Sağda da, sağdaki bitkinin altında da plastik üretim saksısı var. O da Silis'teydi o bitkiler, o sazlar. Silis'ten daha verimli olsun diye, kolayca taşınabilsin diye onu da oradan aldım. Bu akvaryumda da dünyanın en iyi tasarımına sahip akvaryumunu görüyorsunuz. Aslında bilet parası vermeniz lazım. <laughs> Tam arkada şöyle zoomlayayım. Birazdan daha yakın girerim. Burada da bir çift rainbow var. Bir çift melek var. Melekler müthiş yavru avcılarıdır ama dediğim gibi bu akvaryumda bu çift çok güzel yavru baktı. Yani 2 gün falan yavrular yumurtaları yedirmediler. Yumurtaları ağızlarıyla toplayıp şu sol arkadaki sazın önüne, kayanın arkasına yani götürdüler. Orada korudular. Sonrasında da serbest yüzüşe geçince de yine en az 1-2 gün yüzdüler. Sonra açıkçası hem yavruları kurtarmak istedim hem de anne babanın çok strese girmesini istemedim o kadar yavruyla. Şimdi bir anne göz kulak oluyor, bir yavru, bir baba göz kulak oluyor. Yavruların büyük bölümünü yani %90'ını belki hortumla çektim. Birkaç tane kaldı onlara. Onlara bakıyorlar. Diğer balıklar da açıkçası çok, yani tahmin ettiğim kadar agresif değiller yavrulara saldırma konusunda. Özellikle melekler, bu gerçekten çok <laughs> değişik bir, bu melekler klasik melekler gibi değiller pek. Hatta rainbow'lar melekleri de sağa sola gönderiyorlar. Evet, dediğim gibi bu yavruları da muhtemelen alacağım. Diğer akvaryumdaki çifti de buraya aktaracağım. Birazdan size buradan aldığım yavruları da göstereceğim. Sol tarafta bir sürelik yavru büyütme tankı gibi kullanıp biraz rainbow büyütmek istiyorum açıkçası. Bu çiftlerden birini de elden çıkarırım herhalde. Çünkü ikisi anlamsız oluyor. Çünkü sürekli yavruluyorlar. Onlarla baş etmek de zor. Size bir yavruları göstereyim. Yani buradan tam görünmüyor ama bir yani 15-20 yavru olabilir. Annenin yanında. Bazen baba da oraya gidiyor. Böyle koruyorlar. Çok yakın tutmuyorlar. Nöbetleşe yavru bakmaya devam ediyorlar.
Evet, Rainbow büyütme, onlar için bir Artemia çıkarmak lazım. İnanılmaz üşeniyorum Artemia konusunda, yani birkaç aydır <laughs> ama meleklerden de yavru almayı, büyütmeyi düşünüyorum. Artemia'larda onlar için de lazım olacak, bunlar için de lazım olacak. Belki yakında Altifrons için lazım olacak. Birkaç tetra türleri, onlarla da bir aklımda bir şeyler var. Onlar için de Artemia gerekecek. Yani o konuya bir eğilmem lazım. Sep art falan filan bir şeyler. Mıknatıslı mıknatıssız canlı Artemia çıkarmam gerekiyor. Bu güzel yavruların çok hızlı büyümesi için gerçekten Artemia'nın yavru üzerindeki etkisi inanılmaz. Bir beyaz kurt da düşünüyorum. Beyaz kurt kültürü de edineceğim. Öyle bir şey de buldum. İlan da buldum. Onu da alacağım. Bakalım. Evet. Yeniden şuraya getirip finali orada yapalım. Orası çok güzel çünkü. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kanal için çok önemli. <laughs> Görüyorsunuz nasıl akıntıyla yer değiştiriyorlar. Bir belgesel tadında gerçekten çok güzel bir görüntü. Oturup izleniyor. Anne babayı da çok strese sokmak istemiyorum çok yaklaşıp ama bana böyle güveniyorlar. O yüzden ben de mutluyum. İlk başta geçenki videoda hatırlarsınız nasıl saldırganlaşıyorlardı. Cama falan vuruyorlardı. Birbirlerine vuruyorlardı. Artık bana alıştılar galiba. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.